Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kaan ile birlikte CSGO'da Hide and Seek oynuyoruz. Yani saklambaç haritasını oynuyoruz. Dust 2'de oynuyoruz.
Evet. Evet.
Ama normal Dust 2 değil. Yani normal Dust 2 ama şeyler yani.
Normal derslik kanka. Aynen.
Bazı ben Kaan haritayı bayağı oynamış daha önce ama ben ilk defa.
Ben oynamadım. İlk defa oynuyorum. Evet. Ama sadece yerlerini biliyorum.
Ha.
Şey.
Sen
Dost'un yayınlarından falan biliyorum bazı yerleri. Demir bu arada şey, Space'i basılı tutunca bunny yapıyor yani otomatik zıplıyor.
ha. Uçuyor falan. Bakalım. O, bir dakika. Bu haritayla ilgili sana bir şey soracağım. Kaan, gizli kapı var mı?
Gizli yani gizli yerler var da var mı hatırlamıyorum.
Evet, ben de mesela yok.
Mesela gidilmeyen yerlere gidebiliyorsun.
Evet. Mesela burası. Örnek.
Sen şu an neredesin?
Ben seni gördüm. Ya ayak görmedim, ayak sesini duydum.
Ne?
Üstündeydin. Üstündeydi, evet.
Yo, ben şu an alttayım.
Şimdi de ben üstte alttayım.
Ananı!
Aa, bir dakika lan, burada kaldım.
Lan yürü bunny bunny bunny. Ah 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 git.
Ben niye geçiyorum? Ay, ben nasıl tuttum seni?
Bastır. Ah.
Ama ben seni gördüm sayılmaz mı?
Öldürmen lazım. Oh be. Yes. Ben bulamaz.
Gidilmeyen yerlere gidebiliyoruz demiştin.
Aha. Ben şimdi gideceğim.
Tamam, ben de gizli yer buldum. Aslında orası gizli değil. Ama gizli yani yine. Ben de bir yerler buldum.
Hop şöyle.
Ama buraya gidemiyorum.
Şöyle. Şöyle birazcık bunny yapalım.
Burası da.
Şöyle bunny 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 bunny. Ah vur.
Oo. Buradan geçersen çok iyi olur. Ama tabii geçmiyor.
Demir.
Ha.
Hani A'nın orada bir tane şey. A var ya A.
Ne? Ha.
A site. Ha biliyor. Orada bir tane hani ev var.
Evet.
Yukarıda. Ya yukarıda diyorum. Birazcık şey uzakta.
Tamam mı? Ha.
Ah 26 can. Ah, ah, ah. Git vurma vurma.
Ah.
Lan nasıl hızlı gidiyorsun lan o kadar?
Bunny.
Ben de bunny yapıyorum. Bunny yokuşta olmuyor.
Yo oluyor ama çok hızlanman lazım.
Nasıl o kadar hızlanıyor? Bir de ben de bunny istediğim yere de gitmiyor. Dur lan. Çekiyorum karşıya.
Allah Allah, gir gir gir.
Lan olmuyor. Çok zor. Şuradan bir yer.
Oha çıktı buraya. Yes. Demir. Longa gelsene be, Longa. Longa gel, Longa. Longa gel.
Belki şaka yapıyorsun.
Hayır, A'ya bir gel. A'nın oradan bir baksana, A rampadan.
Ya.
A rampadan şeye bak. Longa doğru bak.
Ana ha. Lan B'ye gelmişim.
A rampa ya da Long'dan gelsene. Long'a gelebiliyor musun şu an? Aha bak bak, arkana bak, arkana bak, arkana bak, eve bak. Bım. Bak.
Neredesin?
Arkana bak şimdi. Kırmızı tabelayı görüyor musun? Bak kırmızı tabela. Bak şurada.
Kırmızı tabii.
Şurada.
Ha evet.
Arabanın ya bak, arabayı görüyorsun değil mi? Bak orada bir tane, bak bana bak.
Evet.
Gör. Bak kırmızı tabelaya bak, yukarıda bak, yukarıda.
Evet.
Aa. Ne haber?
Ya ha orada. Ben oraya biraz önce çıkmayı bulmuştum. Yok, yok lan burası değil.
Aa, aa, aa.
Bu arada tek vuruşta öldürdüm ha.
Evet çünkü benim 8 canım vardı.
Nasıl o kadar can akan? Dur şimdi ben geçiyorum.
Yere düştüm.
Ben antiye geçtim.
Ben niye geçemiyorum lan? Ben niye geç? Ha. Ha.
Hı, tamam hadi.
Ben burada çok güzel yerler biliyorum.
Ben de.
Stay right here is where we end this. Decoy.
Bak biz T-Base'e gelsene be.
Yani ben geleceğim. Silah alma. Silah mı aldın?
Yo.
Silah sesi geliyor.
Yanıltıcı mı attın?
Evet.
T-Base'e gelsene be.
Geldim, buradayım.
Hani? Aha ne haber?
İyiyim.
Bak sana saklanma yerleri söyleyeyim mi?
Söyleme, ben biliyorum. 30 saniyem var ya.
Aha 30 saniye.
Beni oyaladın.
Yo yalamadım ki.
Evet oyaladın.
Saklan oğlum. Şimdi ben bir bunny yapayım da şurada. Hop, bunny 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 bunny.
Oo! Oo! Tamam.
Yalnız benim canım daha demin gitti, sonra yenilendi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar efsane bir yer buldum.
Aynen. Ama birazdan öleceksin.
Arkadaşlar efsane bir yer buldum arkadaşlar.
Hadi hadi açıl artık, açıl.
İnşallah o burayı biliyor.
Yes.
Abi.
Açıldı.
Ayak sesleri duyuluyor mu? Evet duyuluyor.
Burada değil.
Abi inşallah bilmiyordur.
Never gonna give you up.
Of. Bakayım diyeceğim de
Neresin lan?
kesin bilmiyor abi burayı. İpucu vereyim mi?
Ver.
Emin misin?
Evet.
Kapılara bak. Belki açılan kapı vardır. Belki içinden geçilen.
Ha tamam, ben senin nereye gittiğini biliyorum. Ha bir dakika. İçinden geçilen.
Daha ipucu vereyim mi?
Ver.
Hayır. Bütün kapılara bak yani. Anca alırsın kanka.
Bütün kapı.
Kanka. Abi 8 dakika boyunca beni bulma olmasın.
Ha tamam.
Kanka az daha az.
Neredesin? Koyayım ya.
Pes et de kanka, bulamazsan. Çünkü kanka anasını satayım. Dışarı çıktım nerede? Çok gözüken bir yere çıktım yanlışlıkla.
Neredesin acaba?
Bıçağımı saldım. Bıçak
Ben tepede olduğum için duymuyorum uçağını.
tepede mi? O zaman benim tepem yok, benim tepem değil.
Ha senin. Demir doğru söyle.
Yok lan, oraya çıkamaz. Oraya çıkamaz. Tabii. Abi kazan. Kanka bence şey sakla yani bulmak için ne kadar süre koyalım?
Yo abi, bulmak için bu kadar zaten.
Abi bu kadar ama video şey olur.
Neredesin? Azıcık ipucu ver de.
Abi o zaman video şey olur. İpucu verdim ya, kapılara bak. Bu kadar daha bundan şey ipucu olamaz.
Kapılar. E tamam. Abi. Hani no clip mi açtın diyeceğim.
Hayır.
No clip zaten açılmıyor da. Yani SVC 0.
İçinden geçiliyor kapılar.
Kapıların...
Kapıların arkasında başka bir dünya var. Kanka bak. 2 dakika daha süren olsun mu? Ha, çünkü yoksa video şey oluyor.
Bir dakika, sen şurada mısın yoksa?
<laughs> Abi çok güzel bir yere saklanmışım.
Sen benim bıçağımı duyuyor musun, bıçak sesini? Sen doğru söyle bak. B'de misin A'da mı?
Ben bilmiyorum onu.
Neredesin ya?
İki yerden de belki oğlum bir dakika. Buradan başka bir yere gidiliyor mu kapının arkasına?
Aa bir dakika. Dur ya, burada da mı değilsin?
Abi çok tehlikeli hareketler yapıyorum. Dışarı çıksam.
Çık lan yiyorsa. Aa buldum lan.
<laughs> Ya ya
Allah.
ya öf.
<laughs>
Kanka bak hani yukarıda mesela 5 hani toplam 4 dakika süremiz olsun bulmak için.
Hani.
Ha, ne diyorsun?
Alana dur, ben teröriste geçtim aslında. Sen teröriste geçiyorsun.
Hı hı. Hadi bakalım 60 saniye.
Now is the time.
Sen beni bulabileceğine inanıyor musun?
Evet. Ben bayağı yer keşfettim.
Emin misin? Bak bir yukarı çık. O şeyden yukarı çık. Çık yukarı.
Çıktım. Seni görüyorum.
Beni görüyor musun? Ey, ezik.
Nereye gidiyor? Ben orayı biliyorum. Merak etme.
Hayır, ben başka bir yere gideceğim ama sen bilmiyorsun.
Ama arkadan da arkadan.
Ana 30 saniye. Lan çıkamıyorum. Kaç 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 kaç. Hadi görüşürüz.
Hadi 27, 26, 25. Ben bu arada yeni bir yer keşfettim galiba.
Nasıl bir şey?
Kim?
Nasıl bir yer? O.
Benim keşfettim.
Hı hı.
Söylemem.
CD Base'in orada değil mi? Orada mı yani?
Hayır, benim base'im orada. 5 saniye.
Ne, CT Base'e bir gelsin ha.
Kitty base nerede? Ha tamam, oyuncular. Ama çok uzağım ben ona. Hadi.
Ya da B'ye gel, B kapısı.
A'ya geldim.
Aşağı ineyim mi? City Base'e gel sen bir. Lan! Ne oldu? Oyun alt taba düştü. Bir dakika dur.
Niye? Lan ben de bu...
Bilmiyorum ki oyun nasıl alt taba düştü?
Sen nereden bileyim? Windows tuşuna basmışsındır yani.
Kanka benim vurma vurma. Yo, Windows'a basmadım. Basmadım. Hah tamam, düşmemiş.
Kanka hani yukarıda 9 yazıyor ya.
Ya ikinci ekran bağlandı. Şey, ikinci ekran bağlandı. Bağlı olduğu için galiba şey. Bak yukarı bak. Yukarı bak. Yukarı bak yukarı. Bak gördün mü? Ama gelemezsin ki.
Orada plaka var biliyorum. Plaka değil de işte şeyden. Of. Oraya ışınlandın değil mi sen?
Evet.
Tahmin edeceğim.
Hadi görüşürüz. Easy. Atlayayım mı?
Aklı sıkıyorsa.
Hadi ne oldu? Bir bunny yapıp atlayayım bari. Ya da atlamayacağım.
Ay öf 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 öf. Nereden?
Hadi ben. Sana ipucu vereyim mi?
Ha.
Hani T-Base'de bir tane araba var.
Hı.
T-Base'de bir tane araba var. Bir de kutular falan filan var hani.
Evet.
Ha, onun üstünden bir yere gidiliyor.
Tamam.
Ama buraya değil. Ama oradan bir yere gidiyorsun, sonra oradan aktarmalı.
Tamam gidiyorum.
Bir git bakayım.
Haha. Oğlum lan.
Astır.
Sen nasıl o kadar iyi zıplıyorsun? Nereye?
Dedim ya bunny yapıyorum diyor.
Nereye? Nereye gittin?
GG. Benden daha iyi bunny yaparlar ama. Şu an en iyisi benim. T-Base. Anana sıkıştım.
T-Base ha? T-Base. Yanlış yer. T-Base. Yine yanlış yer. T-Base. T-Base.
Lan. Astır.
Ölümsüzüm ben.
Emin misin?
Evet.
Hadi pes et artık.
Hayır ya.
Ben zaten şu an saklanmıyorum ki. Bunny yapıyorum.
Kaçıyorsun.
Hayır, bunny yapıyorum sadece.
Ben de o sırada seni...
Arkamdan ayak sesi duydum. Takip ediliyoruz. Dın dın dırı dırı dın dın.
Nereye gittin?
Arka sokakların müziği koysana buraya.
Tamam.
Dın dın dırı dırı. Anarı. Dın dın dırı dırı dın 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 dın.
Ya al işte ya. Al işte ya.
Koştu.
Abi bir dakika bir dakika. 3, 2, 1.
Dın dın dırı dırı dın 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 dırı dın.
Aa. Aa. Kanka bak yukarıda 5.00 yazdığında şey bitsin.
Hop hop. Ana. Ha oldu he.
Evet abi böyle bitsin.
İyi tamam hadi. Zaten sen beni yakalayamayacaksın.
Evet.
Ran dan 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 dan. Dün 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 dün.
Ben de yeni bir yer keşfetmeye çalışıyorum. Karar ver. Tamam, keşfettim bile.
Keşfetti. Çoktan keşfetti. Bana.
Evet arkadaşlar geri döndüm. Ama ben burada kaldım.
Bak sen yenildin şu an.
Evet de ben buradayım. Çıkamıyorum ki.
Yine bu el yine sen oluyorsun değil mi?
Tamam hadi.
Yine sen ol.
Hayır. Niye?
Yine sen ol. Beni yakalayamadın.
Nasıl ya? Öyle bir şey yok.
E beni öldürmen lazım.
Ya abi öyle bir şey yok.
Var.
Nasıl var? Zaten ben buradayım, çıkamıyorum ki.
İyi tamam hadi ben geçerim. Neredesin onu söyle.
Niye söyleyeyim?
Göreyim seni.
Yeni bir saklanma yeri. Beni öldüremezsin sınırsız canım var.
Oğlum kurtaracağım. Yani kurtarmayacağım da ya.
Arkandayım arkanda. Ya bak niye gittin oraya? Şurada kapıdayım.
Biliyorum.
Gel.
Eğil eğil. Ama sen orada direkt şuraya sıkıştım.
Hayır.
Şuraya sıkıştım şuraya. Bak şuraya.
No, SV bir yap.
Şura şura.
Aa.
Aç o kulübü.
Geldim.
Dur bekle vurma. Ha.
Sen nasıl o kadar hızlı gidiyorsun? Aynı anda başladık.
Ya bana
Ben de ban yapıyorum.
sen demek yapamıyorsun.
Bu arada tamam, bitti.
Tamam, yenildim ezik.
Hadi. Ya niye?
Niye geç? Bir dakika, niye geçme teröriste? Hı, tamam, şimdi geçecek. Hı.
Hadi.
Geçtin mi?
Evet.
Oh my
Let's move!
Heh.
God.
Deploying decoy.
Tamam ben anlatayım. Ha, el bombası.
Yanıltıcı o. Yanıcı diyorum. Yanıltıcı. Ben seni bulabilirim. Ya da bulamam. Bilemiyorum.
Dur ya, ben biraz önce bir yer keşfetmiştim. Ha tamam. <laughs>
Müzik.
Wow. Incredible.
Hadi 30 saniye. 29, 28.
Tamam, keşke buradan olsaydı ya.
Nere anlamadım ki ben.
Abi ya. Öf, öf, öf. Keşke buradan olsaydı.
Oh yeah. Açıl artık.
Hadi abi. Abi ben çok kolay.
Sonra çıkacak mısın?
Ya buradan ışınlansana. Yeni bir ışınlanma yeri buldum ben. Sen? Sen kaç tane ışınlanma yeri biliyorsun?
Yeni. Bilmem.
Kaç? Kaç?
Yani çok bilmiyorum.
Kaç tane?
Ama vardır bence, bilmiyorum.
Sen iki tane biliyor musun?
Evet.
Ben de biliyorum iki tane.
Ama orada değilsin. Bir dakika.
Hadi. Tamam, sana bir ipucu vereyim, çatılardayım. Çatılar.
Abi. Abi çatılara nasıl çıkıyorsun? Çatılara nasıl çıkılıyor? Lan çıkılmıyor. Ha, çıkamıyorum. Lan bug'da kaldım. Dur SVÇ'si hemen bir yapayım. Bug'da kaldım. Hı, tamam çıktım.
Yeniden oraya ışınlanabilir miyim? Yerimi değiştirdim.
Çatılarda mısın yine?
Hayır.
Bıçak at. Bıçak sesi yapmıyor.
Abi yine çok güzel bir yer oldu. Yapayım mı?
Ney?
Bıçak sesi.
Yap.
Yaptım. Yapıyorum.
Gözetleme yeri de var.
Çatılarda mısın yine?
Hayır. Hiçbir zaman çatılarda değildim ki. O sadece bir kandırmacaydı. Birazdan seni gördüm diyor. Görmedim ama önümden geçtin.
Acaba neredesin? Peki B'de falan... Ana! Oraya nasıl girdin lan? Oha nasıl gireceğim?
<laughs>
Yani abi. <laughs> Aha tamam buldum.
Ananı satayım.
Evet.
Hayır hayır. Al işte. O zaman ne yapıyorum?
Son el mi?
Videoyu bitireyim mi?
Time to earn our stories.
Ya bu son el olsun.
Decoys out.
Bu son el olsun, sonra yavaştan bitiririz.
Tamam.
Grab your gear and let's go.
Ama ben geçmeyi unuttum.
Decoys out.
Kan.
Let's go.
Neyse ya ben saklamama gerek yok ki benim.
Ya saklan abi. Kan gerçekten saklan.
Tamam saklanıyorum şu an. Ama dur bekle, sana bir bakıp gideceğim.
Neredesin? Şu an aşağı düştüm. Neredesin?
Allah. İn lan aşağı.
Kafama düştü.
Hadi görüşürüz.
Aha, radarda yanıltıcı bomba şey yapıyor. Hadi çıkacağım. 3, 2, 1. Şimdi işte. Aa. Bakalım. Abi burada değil. Bakalım. Değil. Bakalım.
Demek çatılara bak. Bu sefer çatılardayım. Ama A'nın orada bir tane çatı vardı yani.
Hı hı. Bir dakika
Mavi.
ben yeni bir yer keşfettim ama oraya nasıl gireceğimi hala çözemedim. Orada bir tane daha çatı buldum. Ama oraya bakmadım. A'ya bak. Bakalım. Bam bam bam.
De hadi abi, nerede o? A'nın orada. Ben B'ye geldim. Ama A'ya gideceğim. Şuradan A'ya gidiyor biliyorum. A zaten şurası. Şurada da bir yer var. Lan A burası değil mi? Lan A burası değil mi?
Demir sana fake attım ben.
Hani gerçekten de.
Senin base'indeyim.
Bu arada şurayı keşfedeyim şöyle. Geçemiyorum yani, oraya nasıl geçiliyor acaba? Şöyle bakayım.
Vay, yürüme sesleri. Demek ki altındasın. CT base'de misin?
Hayır. Sen?
Aha satayım. Lan banim bozuldu. Ah.
Ne buraya şey olmuyor.
Lan.
Ya ben bunny'i kullanamıyorum hiç ya.
Ben de. Yani ben de çok.
Aa, tam kesiyordum. Aa. Ya al, bug'da kaldım ben biraz önce ya. Çık. Al işte.
Hadi hadi, ne oldu? Ne oldu? Ha? Aha.
Ve oradan ışınlanıyorum.
Hadi gel lan. Ne oldu? Ha ha, gelemiyorsun değil mi? Ezik. Ezik seni.
Bekle lan, bekle bir dakika, bekle bir dakika. Pes ediyorum.
Ne?
Pes ediyorum.
Tamam, eziksin.
Hayır sensin. Şaka yaptım, pes etmedim.
Ha, olmaz öyle şey. Sen çok
Şaka yaptım, pes ettim. Pes ettim.
Bana ne oğlum ettiysen.
Ne?
Kazandım zaten.
Kazandı yani.
Yani sen bir eziksin. Sana geri geri bunny yapayım mı? Bir dakika. Gel sen geri geri bunny yapayım.
Neredeyim ben?
Lan dur. Yapamıyorum. Hı. Bak sana geri geri. Lan çık. Neredesin? Sana geri geri bunny yapayım. Sonra videoyu bitirelim.
Buradayım. Bak.
Bak sana şimdi geri geri bunny.
Ben de yapıyorum. Ben de yapıyorum.
Bak bak.
Tamam.
Neyse.
Yanıma gel, videoyu bitirelim.
Zaten kazanmıştım.
Evet.
Tamam. Bir dakika.
Ben senden.
İkimiz de TR'ye mi geçeceğiz?
Tamam, ikiniz de T'ye gel.
Tamam.
Tamam. Hadi.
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 Tamam. O zaman ay yanıma gel. Neredesin? Gel yanıma. İn aşağı. Tamam. O zaman kanala abone olmayı, video like atmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Ve yorum atmayı unutmayın.
Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.